Sevdiğin erkeği kendine bağlama büyüsü. Kadınlar çevresinde kendine hitap eden ve düşündükleri kriterleri karşılayabilen erkeklere çok çabuk aşık olabilirler. Aşk olarak nitelendirilen duygular, hoşlantı ya da sevgi olarak isimlendirilebilir. Toplum üzerinde bahsedilen her kadının gönlünde bir aslan yatmaktadır. Kimi kadınlar daha zor sevgi beslese de genellikle hepsine cazip gelen bir erkek bulunmaktadır. Bir erkeğin ise duygu durumu kadınlardan beklentileri hep daha karmaşık bir halde olmaktadır. Erkeklere cazip gelen kriterler kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Bu sebeple bir kadının duygusal anlamda hisleri olan erkek de o kadına o şekilde bakmayabilir. Bunun sonucu hep mutsuzluk ya da gözyaşı olmak zorunda değildir. Sevdiğin erkeği kendine bağlamak için farklı yöntemler de bulunmaktadır. Bu yöntemlerden birisi de büyüdür. Sevdiğin erkeği kendine bağlama büyüsü ile çok daha kısa bir sürede karşınızdaki insanı kendinize bağlayabilir ve aşık edebilirsiniz. Bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmek veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.